Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kargomuz geldi ve bugün sizlerle beraber onu açacağız. Gördüğünüz gibi Miraç çok heyecanlı. Ben gel arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce demek istediğim şey bu kutu bu kutunun içinde benim yeni kulaklığım var. Biz ilk önce bunu Trendyol'dan alacaktık. Ondan sonra Trendyol'da 187 TL'ydi. Biz bunu amcama attık. Bunu alalım mı dedik. Sonra amcam da bize A101.com'dan daha uygun fiyatlısını buldu. 147 TL'ye daha uygun bir fiyata iyi bir kulaklığa sahip oldum. Bugün şimdi sizlerle beraber bu kutuyu açacağız. Hemen açalım. Tamam. Açtık.
Kulaklık.
Şimdi bunda. Arkadaşlar, siz makasla uğraşırken dikkat etmelisiniz. Bunu ortadan mı keseceğiz? Tamam.
Hello. Bab.
Şöyle. Açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kulaklığımız işte burada. Evet.
Aç.
Arkadaşlar, kulaklığımız Philips'in Bas Artı kulaklığı.
Aç hadi bakalım. Hadi.
Modeli galiba Supra Aural SHL 3075. Şöyle mikrofonlu bir kulaklık. Şöyle size tipini gösterelim. Böyle bir tane kulaklığı var. Böyle küçük güzel bir kulaklık.
Hadi aç sen.
İlk önce bu kutusunu açalım. Bakalım bakalım nasıl açılıyormuş. Bir tane bant var. Bantı açamadım. Şöyle hemen alalım kulaklığımızı.
Mikrofon söylüyorum ki.
Yok, hiçbir şey yok. Kulaklığımızı.
Şöyle arkadaşlar kablomuz ve mikrofonumuz burada. Hemen alalım.
Nerede? Nerede kızlar? Zaman nereye?
Arkadaşlar Philips'in bir kulaklığı. Şuradan açalım.
Matita baby
Şöyle yapalım.
Mikrofon kulakları.
Şimdi şuralarını açalım.
Ne?
Arkadaşlar kulaklığımız böyle dönebilir bir şey. Bir kulaklıkla şey olabiliyor.
Hadi.
Galiba büyütülemiyor. Şöyle bir tane kulaklık. Şeyini de hemen açalım. Hemen. Şimdi arkadaşlar telefondan deneyeceğiz.
Baba da
Hop.
ben de babam.
Açtık. Bir dakika. Şöyle uzun sayılabilecek. Şöyle bir bakalım.
Metin mama.
Uzun sayılabilecek şöyle uzun denilebilir mi bilmem ama bir tane kablomuz var.
Metin metin.
Şimdi bir bakalım. Kafama oluyor mu? Evet. Kulak şu petleri şimdi birazcık daha şey yapayım. İyice alıştım kulaklığı. Arkadaşlar kulaklık böyle çok güzel bir sıkış hissiyatı var. Yani normalde bir kulaklık sizin kulağınızı sıkınca normalde acıtır, kötü şeyler olur. Ama bu normal bir şey ama şu kulak süngerleri gerçekten çok rahat bir his veriyor. Yani güzel. Miray getir telefonu, ses denemesi yapayım.
Ama şey ses
Bir şey olmaz, ver.
Anne bak.
Hadi Miray.
Çok aşırı.
Miray. Miray.
Çok az.
Telefonu getirir misin?
Çok ama çok iyi.
Hı?
Çok iyi.
Bir şey olmaz Miray.
Ama ses de var. Yok oluyor ki.
Şimdi arkadaşlar ses denemesi yapalım. Şunu takalım. Bakalım. Sesi iyi çıkacak mı? Bir tane müzik açayım. Çok iyi. Ses gelmiyor değil mi? Çok güzel. Evet, şey de çalışıyor. Mikrofonun ikinci işlevi de çalışıyor. Yani durdurmak. Bu tuşa arkadaşlar bir kere bastığınızda izlediğiniz videoyu durdurabiliyorsunuz. İki kere bastığınızda da izlediğiniz şeyin diğer videosunu atlayabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Arkadaşlar kulaklık çok iyi. Siz de almak isterseniz a101.com'dan alabilirsiniz. Daha uygun, güzel bir fiyata alabilirsiniz.